Hı. Kayıtta şu an. Burası da kayıtta. Tamamdır. Adem hocamıza bakarak konuşabilirsin. Sen de kendi telefonunu kapat Ahmet.
Tamam.
Bir tane kağıt yapmış adam buraya. Çıktı. Bilgisayarın da sesini kapat.
Bugün yirmi sekiz Ocak Misak-ı Milli'nin yıl dönümü. Tarihçi, yazar, gazeteci Yaşar Gören'le birlikteyiz. Buyurun hocam.
Taşları doğru yere koyalım. Mondros sadece bir ateşkesti. Ama Misak-ı Milli utanılacak bir belgedir. Çünkü Misak-ı Milli Orta Doğu'yu, Filistin'i, Suriye'yi, Lübnan'ı, Irak'ı, Kuveyt'i, Katar'ı, Kıbrıs'ı İngiliz'e bırakmak demek. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi, yüz beş yıl önce bugün Erzurum mebusu Mustafa Kemal önderliğindeki Felahı, Felahı Vatan grubu İngilizlere esas duruş gösterdi. Ahd-ı Milli yani Misak-ı Milli kararı İngilizlere Orta Doğu sizin olsun mesajı vermek için meclisten geçirildi. Misak-ı Milli aslında bir harita çizmiyor ama İngilizlere Osmanlı toprakları üzerinde istedikleri ameliyatı yapma hakkı veriyor. Kemalist kabul Osmanlı'nın Anadolu ve Trakya hariç bütün topraklarından vazgeçme belgesidir. Şimdi önce Misak-ı Milli'nin tam metnini bugünkü dile çevrilmiş olarak okuyalım. Birinci madde. Osmanlı Devleti'nin özellikle Arap çoğunluğun yaşadığı ve otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli mütarekenin kabulünde düşman ordularının işgali altında kalan kısımların geleceğinin halkın serbestçe beyan edecekleri oylara uygun olarak tayin edilmesi gerekir. Misak-ı Milli Orta Doğu'dan vazgeçiyor ama diyor ki <clears throat> bize katılmak isteyen varsa bu bizim terk ettiğimiz topraklar üzerinde bunlar için serbestçe halk oylaması yapılacak.
Libya gibi.
Eğer biz ana vatana, Anadolu'ya katılmak istiyoruz derlerse katılacaklar, hayır derlerse katılmayacaklar diyor birinci madde.
Şimdi diyor ki sözü edilen mütareke hattının, yani otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli mütareke hattının içinde ve dışında din, ırk ve ülkü birliği bakımından birbirlerine bağlı olan karşılıklı saygı ve fedakarlık duyguları besleyen, ırk ve toplum ilişkileri ile çerçevelerinin şartlarına saygı gösteren Osmanlı İslam çoğunluğunun yerleşmiş bulunduğu kesimlerin tamamı <clears throat> ister bir eylem ve ister bir hükümle olsun birbirlerinden ayrılamayacak bir bütündür. İkinci madde, halkı özgürlüğü kavuşunca oylarıyla ana vatana katılmış olan üç sancak, Kars, Ardahan ve Batum için gerektiğinde yeniden halkın serbest oylarına müracaatı kabul ederiz. Yani onlar için de e, <clears throat> Kars, Ardahan ve Batum için de aynen Arap e, topraklarında
Orada bir cumhuriyet vardı zaten.
e, zaten var. E, ama diyor ki e, e, bunun da e, halk oyuna götürebileceğini e, kabul ederiz diyor. Şimdi, şimdi ikinci madde, halk, ha işte halkı özgürlüğe kavuşunca oylarıyla ana vatana katılmış olan üç sancak, Kars, Ardahan ve Batum için gerektiğinde yeniden halkın serbest oylarına müracaatı kabul ederiz. Yani eğer mesela Batum ben Rusya'da kalmak istiyorum derse Rusya'da kalacaktır. <clears throat> Veya işte aynı şekilde Ardahan, Kars bunu söylerlerse aynı şey olacaktır. Üçüncü madde, Batı Trakya'nın Türkiye ile yapılacak barışa kadar ertelenen hukuki durumunun belirlenmesi işi de halkının özgürce beyan edeceği oylara uygun şekilde yerine getirilmelidir. Batı Trakya için de yine halkı oyu yapabilirsiniz, istediği tarafı seçebilirler diyor. Dördüncü madde, İslam hilafeti ile saltanatın merkezi ve Osmanlı hükümetinin başkenti olan İstanbul şehri ile Marmara Denizi'nin güvenliği her türlü saldırıya karşı dokunulmaz olmalıdır. Bu esas mahfuz kalmak şartıyla Akdeniz ve Karadeniz boğazlarının dünya ticaretine ve ulaşımına açılması konusunda bizimle birlikte diğer bütün ilgili devletlerin müttefiken verecekleri karar geçerlidir. Yani <clears throat> e, biz bir anlaşmaya oturacağız. İşte e, o zaman İngiltere'nin de Boğazlar ve İstanbul'un başkent oluşuyla ilgili e, görüşüne e, başvuracağız. Ondan sonra e, yani müttefiken verecekleri karar geçerli olacak diyor. Yani ben şöyle diyorum demiyor müttefik olarak.
Beşinci madde, İtilaf devletleriyle düşmanları ve bazı ortaklar arasında yapılan anlaşmaların esasları çerçevesinde azınlıkların hakları komşu memleketlerdeki Müslüman ahalinin de aynı haklardan istifade etmeleri ümidi içerisinde tarafımızca benimsenip güvence altına alınacaktır. <clears throat> E, altıncı madde, milli ve iktisadi gelişmemizin imkanlarını elde etmek ve işlerin daha çağdaş ve muntazam bir yönetim ile yürütmesini başarabilmek için her devlet gibi bizim de gelişmemizin şartlarının sağlanmasında tam bir özgürlüğe ve bağımsızlığa kavuşmamız varlığımızın ve geleceğimizin ana ilkesidir. Bu sebeple siyasi, adli, mali ve benzeri alanlarda e, gelişmemizi önleyici sınırlamalara karşıyız. Belirlenecek borçlarımızın ödeme şartları da bu ilkelerle e, çelişmeyecektir. Yani herhangi bir e, borç e, tazminat çıkarırsanız bize onu ödeyeceğiz diyor. <clears throat> E, e, ama şartlarını konuşacağız e, demeye getiriyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir paylaşım daha yapmışım. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelen ve bir aydır Ankara'daki İngiliz işgalcilerle kardeş kardeş yaşayan Erzurum Milletvekili Mustafa Kemal vatan topraklarını bölmeye hazırlanıyor. Vahidettin Arap topraklarını İngiliz'e vermek isteyen Mustafa Kemal'e kızdı. Kimin toprağını kime veriyorsun? Ve Vahidettin Misak-ı Milli'yi imzalamadı. Yani diyorlar Sevr'i imzaladı.
Evet.
Misak-ı Milli'yi bile imzalamadı. Çünkü Misak-ı Milli bölücü, açıkça bölücü bir şey. <clears throat>
Yani mecliste alınan kararı Vahdettin'in imzalaması gerekiyor.
Ona imzalaması gerekiyor. Onaylamıyor Vahdettin zaten. Kısa süre sonra da meclisi tatile gönderecek yeniden. İmzalamadan. Misak-ı Milli'yi imzalamadan. Şimdi
Yani o zaman Ankara'daki meclis imzalatmak için mi kuruluyor?
<clears throat> şimdi Ankara'daki meclis <clears throat> e, Vahdettin'in elinden meclisi almak. Yani Osmanlı Devleti'nden bir parçayı koparmak. Önemli bir parçayı koparmak anlamıyla e, yapılıyor. Ve ondan sonra zaten tamamen İttihatçılardan oluşacağı için, oluştuğu için Ankara'daki meclis, Mustafa Kemal her istediğini hemen hemen o meclise yaptıracaktır. Yaptıramadığı zaman da meclisi feshedecektir. Mesela hilafetin kaldırılmasını kabul ettiremeyecek. Hilafet kalsın diyecek birinci meclis. Şimdi <clears throat> o zaman meclisi feshedecek. Yani böyle. Ama <clears throat> e zaten Ankara'da meclis toplanmasını İngilizler çok istiyorlardı. Ve Mustafa Kemal'e yardım etmişlerdir Ankara'daki meclisin toplanabil meclisin Ankara'da toplanması için Mustafa Kemal'e yardım ettiler. <clears throat> Şimdi
Bununla ilgili tarihi belge kayıt var mı?
elbette var. Tabii olmaz olur mu? Şimdi Evet, Misak-ı Milli yirmi sekiz Kanuni Sani bin üç yüz otuz altı tarihinde, yani yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide e, e, İstanbul'daki e, yeni meclisin, e, bu son meclistir zaten Osmanlı Meclisi'nin.
Yani Kabataş'taki Meclis-i Mebusan'da.
Evet, so, bu son meclistir. E, top, to, önce başkanını seçer. Mustafa Kemal e, beni başkan seçin diye baskı yapmıştır.
Meclis-i Mebusan'da.
Milletvekili. Tabii. Me, me, beni başkan seçin diyor Mustafa Kemal. Kendi katılmadığı halde, Ankara'da kalmaya devam ettiği halde Osmanlı Meclisi Mebusanı'na Mustafa Kemal baskı yapıyor. Beni başkan seçin diyor. Ama meclis seçmiyor Mustafa Kemal'i başkan. Ondan sonra e, bu da tabii Mustafa Kemal'in
Yani o da İttihatçıların oluşturduğu bir meclis değil mi sonuçta? Niye seçmediler?
<clears throat> seçmediler. İttihatçılar arasında bir fikir birliği yok henüz.
Hmm.
Yani e, bunlar e, böyle arayış e, içerisindeler.
İçerisi.
Nasıl yapalım falan diye. Mustafa Kemal de çok öne çıkmış değil yani. Ama <clears throat> kendi arkadaşlarına mesela Rauf Orbay katılıyor <clears throat> şeye, e, meclis toplantısına. E, e, bütün uğraşmasına rağmen Mustafa Kemal'i başkan seçtiremiyor. Şimdi evet, gerçekten Vahdettin Mustafa Kemal'e kızıyor ve Misak-ı Milli kararını imzalamıyor. Bu yirmi sekiz Ocak'ta oluyor. <clears throat> E, ama zaten Misak-ı Milli de on yedi Şubat'ta açıklanacaktır. Daha önce değil. Şimdi diyorum ki akılları sıra bunlar, yani bu, bu kararı alanlar, e, Meclis-i Mebusan'da bu kararı alanlar İngiliz'e selam duruyorlar. Mecliste aldıkları kararı kanun haline getirmeyecek, getirmeye çalış, çalışıyorlar. Ancak Vahdettin böyle bir kararı asla imzalamayacak. Arap topraklarından ve petrol bölgelerinden vazgeçmeyecek. Libya'dan, Mısır'dan, Sudan'dan, Suriye'den, Mekke'den, Medine'den, Kıbrıs'tan, Ege Adaları'ndan, Kıbrıs'tan, yani işte petrol bölgelerinden hangi hakla vazgeçiyorsunuz diye soruyor Vahdettin. Siz kimsiniz diyor. Bu cüreti kimden alıyorsunuz? Şimdi ama bir niyet belirtisidir. Ee, Meclis, Meclis bu kararı almakla İngilizlere Orta Doğu'daki bütün haklarından, mülkiyet haklarından vazgeçebileceğini göstermiştir. Ve bu, <clears throat> bu tabii karar uygulanamadı hiçbir şekilde ama daha sonrası var bunun. <clears throat> Şimdi e, Mustafa Kemal bu kararı e, hayata geçiremeyince, yani padişahın karşı çıkmasıyla Misak-ı Milli belgesini harekete geçiremeyince e, Bu sefer meclisi Ankara'da toplama e, şeyine kaydı, düşüncesine kaydı.
Evet.
Yani dedi ki madem padişahın denetim altında olan İstanbul'da, payitahtta biz böyle bir belgeyi onaylatamıyoruz, şeyden geçiremiyoruz, <clears throat> karar haline dönüştüremiyoruz, kanun haline. O zaman biz bu meclisi alalım padişahın elinden, kendi isteklerimizi meclis halinde yapalım. Ama şöyle bir şey var. Ankara'da bir meclis toplanamaz. Ankara'da meclisin toplanması iki açıdan mümkün değildir. Bir tanesi bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na göre meclis sadece payitahtta, yani İstanbul'da toplanabilir. İki, e, meclisi ancak padişah veya görevlendirdiği bir kişi açabilir.
Yani o zaman hem Misak-ı Milli hem Lozan hükümsüz diyorsunuz.
E tabii hükümsüz. Şöyle, <clears throat> misak-ı milli hükümsüz, çok açık. E, bunun üzerine zaten şey, şey toplamaya çalışıyorlar.
Anayasaya aykırı.
E, meclisi Ankara'ya toplamaya çalışıyorlar.
Ama hocam birinci meclis de onu imzalamıyor. Sonra onu da feshediyor. Birinci meclis de kendisinden oluş
Birinci meclis de tamamen İttihatçılardan oluşuyor. Yani şu yanılgı var. Mesela Ali Şükrü, Trabzon milletvekili Ali Şükrü'yü Ege adalarının Yunan'a, işte şeyin Rodos ve on iki adaların İtalyan'a verilmesine karşı çıktı diye herkes onu kahraman zannediyor. Oysa Ali Şükrü de İttihatçıdır. Bu İttihatçılar arasında daha sonra şey olacak, kavga haline gelecek.
ayrılıklı
Şimdi ne dedik? Birincisi, Ankara'da bir meclis toplanamaz.
toplanması.
Çünkü bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na bu aykırı. Şimdi Ankara'da bir meclis ayrıca bin altı yüz kırk sekiz tarihli Westfalya Anlaşması'na göre de mümkün değildir. Çünkü böyle bir girişim yasal hükümet tarafından desteklenmediği ve yasal hükümetin bir hayata geçirdiği bir hadise olmadığı için Westfalya Anlaşması'na göre de Ankara'da kurulacak bir meclis haydut meclistir.
Kurulduğu iddia edilen hükümet de haydut hükümettir. <clears throat>
Anayasaya aykırı.
Hem anayasaya hem Westfalya'ya aykırı.
Westfalia. Westfalya'yı Osmanlı tanıyor o zaman.
Şimdi tanıyor tabii. Zaten Westfalya'da Osmanlı'yı tanıyor. Devlet olarak bu topraklarda Osmanlı'yı biliyor Westfalya. Şimdi Westfalya bin altı yüz kırk sekiz tarihle imzalanan Westfalya şu nedenden dolayı imzalandı. Avrupa'da kendisine devlet adı vermiş beş yüzden fazla şey vardı, yapılanma vardı. Ondan sonra ve bu işleri şey ediyordu, imkansız, siyaset yapmayı imkansız hale getiriyordu. İşte Westfalya'da toplandı Avrupa devletleri dediler ki bundan böyle bizim onaylamadığımız, destek vermediğimiz hiçbir devlet, yani hiçbir siyasi oluşum devlet olarak adlandırılamaz. Bunlar haydut devletlerdir ve bunlarla hiçbir uluslararası ilişki kurulmaz. Dolayısıyla bunlar kenarda köşede kendi kendilerine bırakılırlar.
Peki o İttihatçılar devlet kurarken onlar hiç itiraz var mı?
İttihatçılar devlet kurmuyorlar ki. Devlet kurduklarını iddia edeceklerdir daha sonra.
Rejimi değişti. Hı.
İddia edecekler daha. Ama <clears throat> e, İttihatçıların kurdukları Ankara'daki meclis bir haydut meclisi olarak e, kalacaktır. Çünkü meclis İstanbul'da toplanabilir ancak.
Hı. Ya zaten devlet devam. Yani yeni bir devlet kurmuyor. Meclis, anladım.
Hayır, şimdi şöyle, e, Mustafa Kemal, şöyle bakalım. Şimdi on bir Mart e, bin dokuz yüz yirmide e, İngiliz ordusu Ankara'daki işgale son vererek e, Ankara'daki birliklerini e, önce İzmit'e, oradan da İstanbul'a çekti. Yani Ankara'nın işgaline son verdi. Mustafa Kemal'in e, Ankara'ya gelişinden üç buçuk ay sonra bu. Mustafa Kemal e, yirmi dokuz Aralık e, bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'ya gelmişti. Ve Ankara'ya geldiğinde <clears throat> Ankara bir yıldır İngiliz işgali altındaydı. Şimdi e, İngilizler bu işgali Mustafa Kemal geldikten sonra da sürdürdüler. Devam etti yani. Mustafa Kemal İngilizlere gidin buradan demedi, kurşun atmadı, herhangi bir e, tavır göstermedi. Ondan sonra zaten Mustafa Kemal İngiliz işgaline hiçbir zaman karşı değildi. Bakın, tarihe bakın, göreceksiniz. E, ne Anadolu'da, ne İstanbul'da, ne Trakya'da İngilizlere tek kurşun atmamıştır Mustafa Kemal.
Siz diyorsunuz ki onun tek düşmanı Enver Paşa'ydı diyorsunuz.
Yok, Enver Paşa rakip, siyasi rakip.
Hı.
Çünkü Enver Paşa'nın yerine Harbiye Nazırı olmak istiyordu. Yani Mustafa Kemal'in düşüncesi oydu. Enver Paşa'nın yerine ben geçeyim. Çünkü Enver bir iki Aralık gecesi, bir iki Aralık bin dokuz yüz on sekiz gecesi Talat, ondan sonra Cemal Paşalar, İttihat Terakki'nin ideologu Bahattin Şakir, ondan sonra işte Trabzon valisi Azmi vesaire falan hep beraber İstanbul'dan kaçtılar. İngilizler on üç Kasım'da geldiğine göre Enver ve grup, İttihatçıların A takımı on iki gün önce İstanbul'dan kaçmış oluyorlar. İşte o kaçtıktan itibaren Mustafa Kemal şey olmaya çalıştı. Yani Harbiye Nazırı olmaya çalıştı. Zaten on beş Ekim'de Halep'ten şeye çektiği, Vahdettin'e çektiği telgrafta da bunu açıkça söylüyor. Yani diyor ki işte ben de kabinede olmalıyım, ben fakirleri diye bahsediyor kendisinden. Ondan sonra Naci İldeniz'e çekiyor telgrafı. Tabii doğrudan doğruya padişaha yazamayacağına göre özel kalemi padişahın Naci İldeniz'e çekiyor. <clears throat> Orada şeyi belli ediyor. Şeyin Enver'in yerine Harbiye Nazırı olmak istediğini şey yapıyor. Çünkü Enver üç milyon askerden oluşan dokuz Osmanlı ordusuna komuta eden adamdı. Yani Harbiye Nazır'ın çok acayip görevleri vardı. Savaşı tümüyle Enver şey yapmıştır, yönetmiş ve yönlendirmiş.
O da darbeyle iş başına gelen değil mi? on üç Ocak bin dokuz yüz on üç.
Darbeyle iş başına geldi. on üç Ocak bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçtür.
Şey, yirmi, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üç pardon.
Yani askeri darbe yapması o sırada otuz iki yaşında bir binbaşıydı. Ondan sonra <clears throat> şimdi İngilizler on bir Mart bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal'e alan açmak için <clears throat> Ankara'yı, Ankara'nın işgaline son verdiler. Sonra İzmit'in işgaline son verdiler. Kütahya'nın, Afyon'un işgaline son verdiler. Yani Mustafa Kemal'e geniş bir alan açma amacıyla işte Mustafa Kemal o hengamede İstanbul'daki şeyleri, milletvekillerini Ankara'ya gelmeye ikna etmeye çalışacaktır. Ama bunun için şimdi on bir Mart'ta Ankara'yı boşaltan İngilizler on altı Mart'ta İstanbul'da Kafkas Tümeni'nin müzisyenlerine, bandosuna saldırdılar. Orada beş Osmanlı askerini öldürdüler. Sahte bir terör yaptılar İstanbul'da. Hatta <clears throat> işte Rauf Orbay ve Kara Vasıf'ı <clears throat> gözaltına aldılar. Meclis onları belge alarak, İngilizlerden belge alarak İngilizlere teslim etti. Onlar da Rauf Orbay ve Kara Vasıf'ı Malta adasına hapishaneye götürdüler. Mustafa Kemal bunu şu şekilde kullandı. Artık meclis İstanbul'da çalışamaz. Onun için Ankara'ya gelin.
Yani Malta'ya sürülmesi de tezgah mı acaba?
Tabii tezgah. Şimdi Rauf Orbay Mondros Mütarekesini imzalayan adam.
Yani o, o da kanunsuz diyorsunuz. Mondros.
Hayır, şimdi padişaha haber vermeden, padişahla danışmadan Mondros Mütarekesini nasıl imzalıyorsun? Vahidettin
E bize okutulan tarihte Mondros ihaneti deniliyor, Sevr diyor. O zaman hepsi tamamen terörist dediğiniz İttihatçı Terakkiler imzalanmış Mondros'u da, öyle mi?
Şimdi İttihat Terakki <clears throat> elbette tabii şimdi bunlar İttihatçı hepsi çete yani. <clears throat> Şimdi adam milletvekili seçildi diye pirupak olmuyor ki. Şimdi şeyi düşün, Şemsi Paşa'yı öldüren <clears throat> Mülazım Atıf'ı düşün. Şey pardon, Teğmen Atıf'ı düşün. Adam Şemsi Paşa'yı öldürüyor. Terör örgütü İttihat ve Terakki'nin emriyle.
Ödüllendiriliyor.
Ondan sonra e, e, kaçıyor, yakalanmıyor eylem sırasında. Ama Aralık ayında seçim yapılıyor. Şimdi şey Vahidettin, şey pardon, Abdülhamit şeyi ilan ediyor ya, <clears throat> ikinci meşrutiyeti ve af da ilan ediyor ikinci meşrutiyetle birlikte.
Evet.
Dolayısıyla dağa çıkmış olan bütün haydut subaylar Enver.
Kim o dağa çıkanlar?
İşte Enver, başta Enver.
Evet.
Daha ilk çıkan Enver'di. Yani şimdi
Dağa çıktığında hangi sıfatı vardı?
dağa çıktığında şeydi işte İttihat Terakki'nin üyesi, Makedonya, Makedonya işlerine bakan müfettiş filan şeyiyle dağa çıktı.
Selanik komutanı. Hmm.
yirmi dört Haziran. Şimdi yirmi dört Haziran bin dokuz yüz sekiz Enver'in dağa çıkması. Ama çok önemli bir şey var. İki gün önce de Mustafa Kemal e, terör örgütü tarafından e, Selanik, e, e, Üsküp İttihat Terakki.
Terör örgütü hangi terör örgütü? Evet.
İttihat Terakki bir terör örgütü.
Evet.
Yani bin dokuz yüz on bire kadar e, İttihat Terakki'nin kimlerden oluştuğu bilinmiyor. Yani böyle bir hayalet örgüt var. Her şeyi dikte ediyor. Bunu yapacaksınız diyor, şunu yapacaksınız diyor. Ama İttihat Terakki'yi gören yok.
O zaman e, İttihat Terakki'nin devamı olan Cumhuriyet Halk da onun devamı olduğuna göre biz hala işgal altında mıyız yani?
Evet tabii. C H P İttihatçıların devamıdır.
Yani bu yüz elli yıldır, bin dokuz yüz dokuzdan mı?
Zaten bir sürü, bir sürü katil milletvekili vardı C H P'nin içinde. <clears throat> Şeye, yani bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda, ellilerde yani böyleydi. Şimdi
Evet.
iki gün önce e, Enver'in dağa çıkması yirmi dört Haziran bin dokuz yüz sekiz. Ama iki gün önce çok önemli bir şey oldu. Mustafa Kemal de e, <clears throat> Selanik-Üsküp demiryolu hattının e, müfettişliğine tayin edildi.
Şimdi Selanik Üsküp Demiryolu müfettişi demek e, te, Bulgar, Sırp, Yunan teröristlerin saldırılarına karşı e, şeyi korumak demek. E, tren hattını korumak demek. Yani müfettişin görevi o.
Evet.
Görevi o. Ama asıl görevi İttihat Terakki tarafından, ha bu arada şeyi de söyleyelim o zaman.
Telgraf meselesi de var.
Şimdi şöyle, şimdi Mustafa Kemal masondur. Ve aynı zamanda o da mason, hepsi mason.
Enver Paşa.
Şimdi şeyin aynı zamanda Mustafa Kemal mason olmasının dışında İttihat ve Terakki'nin üç yüz yirmi iki numaralı üyesiydi. Dolayısıyla şimdi hem mason locasından emir alıyor, hem İttihat Terakki'den emir alıyor, bir de ordudan emir alıyor. Yani emir aldığı üç yer var Mustafa
Üç yerde.
Hocam masonluğu bir açar mısın?
Kemal'in.
Yani masonluk
Masonlukları ne düzeyde? Onu da merak ediyorum.
Mas Mason İttihat Terakki beraber değil mi yani ya?
Şimdi şöyle, şimdi masonların dokunulmazlığı var devlet şeyinde, nezdinde. Demişler ki bak bunlar, bu masonlar vesaireler falan bizim e, sevgi duyduğumuz e, insanlardır. Dolayısıyla bunların e, loca açmasına, ondan sonra serbest toplantı yapmasına karışma demişler. Osmanlı'ya bunu kabul ettirmişler. Dolayısıyla İttihatçılar da takibattan kurtulmak için mason locasında toplanıyorlar.
Hmm. Hocam orada bir bin sekiz yüz yetmiş altıda Abdülaziz'in, Halife Abdülaziz'in Mason dernekleri kapatıldığı için öldürüldüğü yazıyor, çiziyor.
Yok, kapatan filan yok mason dernekler. Öyle bir şey hiç olmadı Osmanlı tarihinde.
Hmm.
<clears throat> Ama masonlar başlangıçta bir yeraltı teşkilatı şeklinde geldiler. Ondan sonra işte çeşitli anlaşmalarla falan <clears throat> bunların yarı legal bir konuma gelmelerini kabul etti Osmanlı. E, ve dolayısıyla da İttihatçılar sürekli mason derneklerinde toplanmışlardır.
E peki Müslümanlar da var. Mason olmayan, Yahudi olmayan, Sabatayist olmayan. Mesela Mehmet Akif'in ismi, Said Nursi'nin ismi geçiyor.